Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel bir model çıkartacağım. Bunun tasarımı bana ait arkadaşlar. Daha önceden çıkarmıştım. Bu kanalımda yoktu. Sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Ee, baş, başka sayfada görmedim bunun yapımını ama ben daha önce yapmıştım bu modeli. Takipçim istedi. Ben de sizlerle paylaşacağım. Umarım anlatabilirim. Ee, çok karışık bir model açıkçası. Ben bile hani şu anda bile çıkartırken biraz zorlandım diyebilirim size. Ama çok e, çok da güzel duruşu var. Umarım sizler de beğenirsiniz. İki renkten oluşacak. Şöyle diğer ipimin rengini bilmiyorum ama e, şöyle bir renk gösterdiğim gibi altın başak numarasını bilmiyorum sadece. Diğeri de Gelincik marka yüz on sekiz numara sarı ipim. Açık sarı renginde. Kenara alalım. Tığım yirmi iki numara. Ee, bunun tabanını yaparken arkadaşlar şöyle yirmi iki numara üç zincirle tığlayın siz. üç zincirle tığladıktan sonra bu model daha çok oturuyor. Şöyle herhangi bir şöyle ilk önce tığımızı ipimize sabitliyoruz. Sizler sabitliyorsunuz ilk önce ipinizi tığınıza. Sonra ne yapıyorum? İki kere tığıma doladım. Herhangi bir tığ battısına ipimiz şöyle bir, iki, üç, dört kere de çıkartıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen trabzanın içine sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki kere tığıma doladım. Bir ikinci kutucuğumun içine, bir ikinci kutucuğumun içine ilk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen tepeye batıyorum şöyle. bir, pardon. Şöyle bir, iki, üç, dört. iki kere tığıma doladım. bir, ikinci kutucuğumun içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. beş zincir çekip tepeye batıyorum şöyle. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, ikinci kutucuğumun içine batıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, dört zincir çekip batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki kere tığıma doladım. İkinci tığ battıma bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. iki, üç, dört, beş zincir çekip tepeye batıyorum. Bakın bu şekilde oluşuyor. Alt kısmını dediğim gibi üç zincirle yapın siz. Şöyle görüyorsunuz zaten.
Alt taban kısmını tığlamayı üç zincirle yapıyoruz. Bakın bu püf noktadır. Haberiniz olsun. Hani e, bazen iki zincirle yaptım. Hani bu model tutmadı falan diyenler oluyor. Ben de iki zincirle yaptım. Benim elim üstte sıkı tuttum arkadaşlar. Şu kısmı yaparken o yüzden tuttu. Ama normalde üç zincirle tam denk geliyor. O şekilde anlatayım sizlere. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Sizler nasıl başlıyorsunuz? Oradan direkt ben de size anlatmaya başlayacağım. Şimdi bu şekilde taban kısmını yaptınız siz. Hemen tepesine tığınızı sabitlediniz. Tığınızı, ipinizi sabitlediniz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekip yuvanın içine yuva oluşturdum bir tane daha. Şimdi bir kere tığıma doladım. Bakın şurada hemen orta kısımda bir tane tığ battı kalmıştı. Onu alıyorum. Şöyle ilmeği al, alıp şurada aradan geçiriyorum bakın. Burada aradan geçirdim. Bir tane zincir yaptım. Tekrar aynı aradan geçiriyorum. İkinci zincirimi yaptım. Şimdi şurada dört zincir çekmiştim. Onu alıyorum bakın. Şöyle iki tane ilmeğimi aldım bu sefer. Sonra tek ilmeğimi alıp zincirimiz arada kaldı bakın. Üçüncü araya zincirimizi oturtturdum. Şimdi dört zincir çekiyorum. Tepeye battım. Bakın tra- yaptığım trabzanımın tepesine batıyorum. Tekrardan hiç zincir çekmeden bir sonrakine, eğer üç zincirle tığ bat yaptıysanız aralara bir zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunda iki zincirle yaptığım için aralara zincir çekmeye gerek kalmadı. Şimdi buraya tekrar battım. bir, iki, üç, dört zincir çekip yuva oluşturdum. Yani pırpır oluşturdum. Bir kere tığıma doladım. Bakın şöyle şuradan arkadan alıyorum. Bakın tekrardan şuradaki boşluktan arkadaki ipimi tekrar zincir çekiyorum. Bakın tığımdaki ilmeğe tekrar aynı şekilde aynı yerden tekrardan arkadan ilmek aldım. İki tane zincir oluşturdu bakın. Şimdi üçüncü yerde zincirimiz zaten orta yerde olduğu için dört zincir çektiğimiz. Şimdi iki ilmek aldım. İki ilmek alırken dört zincirimiz ortada kaldı. Şimdi son ilmeğimi de şu şekilde çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip trabzanımın içine sabitliyorum. Bir sonrakine tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepe kısmına yapıyorum. Bir kere tığıma doladım. Aynı bir sonraki tığ battımın tam orta kısmındaki tığ battımın içine battım ve arkadaki ilmeğimi bir tane zincir yaptım. Tekrar zincir yaptım. Şimdi orta kısımda bakın şöyle görüyorsunuz. İpim burada kaldı. Şu şekilde yaptım. Tekrardan şöyle iki ilmeği de aldım. bir, iki, üç, dört.
Tepe kısmına battım. Tekrardan buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepeye battım. Tekrar göstereceğim. Biraz zor gibi gözükse de kolay arkadaşlar. Bakın bir kere tığıma doladım. Şuradaki işlemi bakın zincirinizin önünüzden şöyle alıyorsunuz. Diğer ip arkada kalıyor. Otomatikman arkada kalıyor arkadaşlar. Bunu arkadan alıp bakın şurada zincirimizin üstünden almayacaksınız. Çünkü zincir e, şuradaki dört tane zincir çekmişsiniz. O yukarı gelecek. O yüzden arkadaki ipinizi şöyle zincir çekerek alacaksınız. Tekrar bakın tığınızda bir tane ilmek var. Onu tekrardan arkadan doğru bir zincir çektiniz. Şimdi orta yerde dört zincir var bakın. Şuradaki dört zincir var. Onu da iki tane ilmeğinizi alarak yapacaksınız. Şu şekilde hepsini topladım. bir, iki, üç, dört. Tepe kısmına batıyorum. Tekrar tepeye battım. bir, iki, üç, dört. Tepeye batıyorum. Bir kere daha göstereceğim arkadaşlar. Bazen anlatamayabiliyorum ama e, gösterirken anlıyorsunuz umarım. Bu modelde anlatamadığım modellerden diyebilirim size. Gösterirken de yavaş gösteriyorum. Bakın bir tane ilmek aldım. Şöyle şuradaki tam orta kısmında bakın şuraya batıyorum. Arkadan doğru aldım. Şu zincirim yukarı gelecek. Bakın ara kısmını görüyorsunuz. Buradan şöyle bir tane zincir çektim. Bakın tekrar aynı yerden geriye gittim. Tekrar bir zincir çektim. Sonra şuradan aldım. Tekrar buradan aldım. bir, iki, üç, dört. Yavaş yaptım arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Gerçekten hani e, anlatamadığım bir modeller arasında bu model. Şöyle tepe kısmına dört zincir çekip batıyorum. Arada hiç zincir çekmedim. Sizler arada zincir çekebilirsiniz. Ama bu sefer de pot durur. O yüzden e, güzel durmaz. Alt kısmına zincir sayısını üç zincir çekerseniz şu aralarda zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben iki zincirli yaptığım için hiç çekme gereği duymadım. Hemen ütüleyip de geleceğim. Sizlere de göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde ütüledim. Gerçekten çok şahane durdu. Çok değişik bir model. Ben tren yolu dedim bu modele. Kendi tasarımım olan bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Anlamayan arkadaşlarımız olursa alt kısımda yazarsınız arkadaşlar. Tekrardan anlatabilirim. Oldukça yavaş anlatmaya çalıştım ve sizlere göstererek anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar yardımcı oldum. Ee, dediğim gibi anlatamadığım bir model arasında bu. Çünkü hani orada nasıl yapacağımı gerçekten hani sizlere nasıl aktaracağımı bilmiyorum. E, o yüzden yavaş göstermeye çalıştım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.